Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü podcast serimiz Bu Film Nasıl Çekildi? Konumuz Doğan Sarıgüzel. Doğan Sarıgüzel sektörün en önemli, en çok bilinen ve sektörde uzun yıllar emeği geçmiş bir görüntü yönetmeni. Biraz Doğan Hocam kendinizden girişgahta önce söz edin. Hemen ardından ben sizle olan Blackmagic üzerinden olan deneyimlerimiz ve aynı zamanda sektördeki o geçişin, dijital geçiş, analog geçiş. Çünkü analog süreci de yaşadınız. Biraz orayı değineceğiz ama Doğan Sarıgüzel sinema endüstrisine nasıl başladı, ilgisi nereden geldi? Biraz bunu öğrenelim.
Vallahi e, pek çok insanda olduğu gibi benimki de çocukluktan başladı. E, ortaokul çağlarında sinemanın büyüsüne kapılıp e, ben bu işi yapmalıyım dedim ki çevremde hiç kimse yoktu yani aile çevresi veya işte yakın çevrede. E, tümüyle teorik olarak sinemaya aşık oldum. Sinemanın e, eğitiminin alınabildiğini öğrendim lisedeyken ve e, artık e, kafadan bir sinemacı olmaya karar verdim. Sınavlarına girdim hepimiz gibi. E, okuluna gittim, okulunu okudum e, ve sektöre öyle başladım yani.
Mimar, Mimar Sinan'da okudunuz.
Okullu olarak girdim, evet. Evet, evet. Ben girdiğim zaman adı Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. Sonra içindeyken Mimar Sinan Üniversitesi adını aldı ama aynı okul tabii ki.
Peki böyle kimi yönetmenlerin ya da görüntü yönetmenlerin, film yapımcıların, senaristlerin sinemaya tutkularını tetikleyen bir film olur ya, öyle bir filminiz var mı? Hani bu film beni çok etkiledi, ben sinema yapmalıyım ya da sinema okumalıyım. Ya da genelde öyle.
Vallahi tek bir film değil.
Hmm.
Bir yığın filmden çok etkilendim. Ee, hepsi motive etti. <clears throat> En önemli tarafı tabii sinemayı seçerken, yani sinema okumaya karar verirken en hoşuma giden tarafı sinema endüstrisinin hayatın her alanıyla ilgili olmasıydı. Çok eskiden bir makale okumuştum Bilim ve Teknik Dergisi'nde. E, çağımız artık uzmanlaşma çağı diye. E, ben de maymun iştahlı ve her şeyle ilgilenen bir adamdım. Kara kara düşünmüştüm ben nerede uzmanlaşayım diye. Bir fark ettim ki sinema aslında her şeyi içeriyor. Hayatın her alanını içeriyor. Ee, biraz da böyle düşünerek gerçekten hani böyle hesaplayarak e, sinemaya şey yaptım. Ben set görmemiştim hiç. Yani sinema okuluna girdiğim zaman hayatımda bir senaryo görmemiştim. Çok cahildim yani ama tutkuluydum, öyle başladı.
Buna cahillik denmeli mi bilemiyorum. Yani sinema anlamında bir cahillik denmeli mi bilmiyorum. Çünkü buraya konuk olan diğer konuklarımızla, sinemacı konuklarımızla da konuştuğumuzda şöyle bir duygu alıyorum. Sinema her şeyi bilmeyi gerektiriyor. Yani sinema yapanlar her şeyi bilen insanlar olmalı. İşte içinde yedi sanatı da barındırıyor kısmı da var. Biraz felsefe de bileceksiniz, biraz müzik de bileceksiniz, biraz psikoloji de bileceksiniz. Pek çok, hatta matematik, hatta finans, o, o bile gerekiyor.
Böyle sek-, e, senkretik özelliğinin olması pek çok insana çekici geliyor sanırım. Sizde de öyle başlamış ki yani benim sizi tanıma hikayemde Blackmagic kameralarını test ederken sizin kameraya dair saha testlerine çok fazla e, odaklanmanız, teknik olarak kendinizi öncesinde çok fazla hazırlıklı gelmenizden dolayı şey biliyorum zaten, çok böyle bilgi donanımı yüksek olan ve her konuda fikir sahibi olmaya çalışan biri olmanız dikkati çekiyor. Pratikle teorik kısmın harmanlanması ya da sadece tek başına pratik bilgi veya tek başına teorik bilginin setlerde film yapımında ne kadar gerekli olduğu konusuna gelecek olursak, çünkü program öncesinde şöyle bir konu aramızda konuşmuştuk. Yeni pek çok e, sektördeki arkadaşlar teoriye çok hakimler, okuduklarını biliyorlar fakat sahadaki deneyimlerini yaşamadan direkt e, ya da sahada belli deneyimler edinmeden kameraların testleri ya da ışık testleri yap- yapmadan hızlı bir süreç.
Çok hızlı. Evet. Hız çok arttı.
Hı hı.
Yani evet, yani ben kendi hayatıma baktığım zaman benim e, gençliğimde diyeyim, yani e, üç yılda e, öğrenebildiğimi bugün üç ayda çok rahat öğrenebiliyor insanlar.
Hı hı.
E, buradaki bence büyük mesele bu edinilen bilginin sindirilmesi. Şimdi eğer bu bilgiyi sindiremiyorsanız ya da sürekli bir bilgi bombardımanı altındaysanız, hani e, doğru bir tanım olur mu bilmiyorum ama o bilgi çok da işe yaramıyor. Yani o bilgi sonunda sizi cahilleştiren bir bilgi haline bile gelebiliyor. Çünkü alanda denemeden e, bu ham bilgi, e, çünkü çoğu reklam vesaire işte hani sonuç olarak e, bir şekilde sizi etkilemek için üretilmiş bilgiler. E, eğer bunlar gerçek anlamda alanda denenmezse ve sindirilmezse dolayısıyla e, pek yeterli bir bilgi olmuyor. Yani daha doğrusu kullanışlı ve güvenilir bir bilgi olmuyor.
Yani bilinen bilginin uygulanması gerekiyor.
Tabii.
Uygulanmadığı takdirde o bilgi bilgi değil olabiliyor.
E, bir biraz öyle. Çünkü yani emin olamıyorsunuz.
Hı hı.
Sürekli olarak emin olmadan bir mayın tarlasında yürür gibi. Yani eğer yanlış bir şey yapıyorsanız e, bomba patlıyor işte, yani mayın patlıyor.
Anladım.
O yüzden hani hem çok ders çalışıp hem de e, alan e, deneyimlerini e, doğru yerlere oturtmak gerekiyor ki e, mayına basmadan işimize devam edebilmek için.
Ki benim de sizdeki, sizle yaptığımız testlerde, e, bizdeki Blackmagic ürünlerini e, test ettiğinizde dikkatimi çeken de kameraların Blackmagic'in çıkardığı Pyxis altı K'yı test ediyorsanız, test etmek istiyorsanız bu on üç stop dinamik aralığı hangi koşullarda alabiliyoruz, hangi koşullarda alamıyoruz ya da F P S konusunda bu tip konularda detaylı olarak sormanız ve bunu e, test etme yöneliminiz bana şey duygusunu çok zaten vermişti. Hani, e, biraz bilimsel bir yaklaşımla giden bir görüntü yönetmeni ve bu bilimsel yaklaşım sette cidden çok e, iş kurtarıyor. Çünkü setten gelen biri olarak bunu çok deneyimledim. Teoride bildiğiniz bilgiler evet öncesinde test edilmedikçe ya da deneyime dönüşmedikçe üçüncü, dördüncü kullanımınızda belki e, ilk kullanımdaki olduğu verimliliği, ilk kullanımdaki verimsizliği ikinci, üçüncüde yaşamıyorsunuz gibi hissediyorum en azından ben ki.
Vallahi evet, yani önce güvenlik. Yani e, her şeyin ötesinde iyi bir, kaliteli bir görüntü dersek hani ulaşmaya çalıştığımız yer, evet en kalitelisi, en güzeli, en estetiği falan ama bir de güvenli olması lazım.
Hı hı.
Yani e, o yüzden malzemeye yaklaşırken biraz e, tedirgin, biraz hani kuşkucu yaklaşmakta yarar var.
Hı.
Hangi ısı koşullarında, hangi e, zor koşullarda. Çünkü biliyorsun film dünyası hep uçlara giden, yani bir şeylerin hep uçlarını denemeyi severiz biz. O, oralarda yaşarız. E, o yani bir otomobilin e, sarsıntısına dayanmalı. E, çok sıcak bir fırının önünde çekim yapıyorsan o yüksek ısıya da dayanmalı. Ya da tersi, yani çok soğukta da çalışabilmeli. Çünkü kameraların, özellikle kameraların çok fazla alternatifi de olmuyor sette. Yani hani yanımızda dört beş tane de yedek kamera olsun demiyoruz. En kritik e, zayıf halka belki de zincirin en zayıf halkalarından biri kamera. E, o yüzden de güvenli kamera e, peşindeyiz.
Az önceki sohbetimizde de değinmiştik ki Hollywood'da ya da Avrupa sinemasındaki retake'lerin, reshoot'ların sayısı Türkiye gibi ülkelere nazaran çok daha fazla. Onlar tekrar çekimlere gidebiliyorlar. Kamerası, kameraya da diğer ekipman veya teknik ekiple ilgili bir sıkıntı olsa bile onun e, yeniden telafisi daha ekonomik koşullarda ötürü biraz daha bıçak sırtı evet.
E tabii tabii biz daha bıçak sırtı gidiyoruz genel olarak. Genel olarak öyle.
Biraz da analogla dijital dönemi, o geçişi de yaşamış biri olarak otuz beş milimetreden negatiften dijitale geçiş sürecindeki o dijital yeniliklerin endüstriye, sanayiye, yani film sanayisine getirdiği sizce sadece teknolojik yenilikler mi, yoksa sektörde çalışma koşullarını ve çalışma koşullarının yanı sıra üretkenliği etkiledi mi? Dijital dönüşüm daha fazla prodüksiyonu mu beraberinde getirdi, daha fazla e, demokratik bir ortam mı sağladı, yoksa sadece daha iyi ve daha az masraflı kamera maliyetleri, ışık maliyetleri mi oldu?
Sinemanın en başından beri kabaca bir yüz yirmi yaşında bir e, sektörden söz ediyoruz. E, en başından beri sürekli bir şey değişti. E, Üretim araçları değişti. Hep modernleşti, hep yenileşti. Üretim araçları değiştikçe de üretim ilişkileri değişti. Sinema daha ilk gününden beri bu değişime zaten şey e, alışık. Yani sinemada çalışıyorsanız bir şeylerin değişeceğine e, hazırlıklı olmalısınız. Fakat düşündüğümüz zaman bu kadar uzun, bunun yüz yıl kadarı yalnızca film bazlı bir e, dönüş, üretim tarzıydı. Ve biz o filmi bıraktık. Yani büyük ölçüde bıraktık. Ve dijital dediğimiz elektronik dünyaya geçtik. E, bu gerçekten bir devrim. Yani büyük bir devrim. E, şansıma ben iki tarafta da e, yaşadım. Tüm e, eğitimim, hatta ilk e, çalışma ortamım da e, bugün analog diye adlandırdığımız fotokimyasal e, filmle çalıştık ve onu öğrendik. Düşünebiliyor musunuz? Bütün eğitiminiz, bütün bir e, şeyiniz buna bağlıyken bunlar değiştiği zaman aslına bakılırsa bir anda eğitiminiz de kalmıyor. Yani yepyeni bir şeyi öğrenmek zorundasınız. Ee, ben bundan şikayetçi değilim. Ben zaten şey değişikliği seven bir adam olduğum için hepsini deneme peşindeydim. Hala da öyle. Yani tamam artık e, deneme bitti diye bir şey yok. Ancak mesleği artık yapmadığım zaman o denemeler bitecek. E, beni de tabii bazı şeyler üzüyor. Film zamanı malzemenin ve bütün her şeyin pahalılığından kaynaklanan bir disiplin söz konusuydu. E, bu demokratikleşme oldukça, malzeme ucuzladıkça, e, üretim artık çok fazla olmaya başlayınca gitgide e, bu ilişkilerdeki disiplin azalmaya başlıyor. Daha rahat, daha deyim yerindeyse gevşek bir çalışma ortamı oluşuyor ki bu da aslında sinema için iyi bir şey değil. Çünkü sinema e, ekibi tıpkı bir gemi e, ekibi gibi tayfadır ve çok e, hiyerarşik bir e, şeyi vardır kendi içinde. Tutarlı olmak zorundadır çünkü çok pahalı bir iştir aslında. Siz ne kadar demokratikleştirirseniz de demokratikleştirin. Yani e, kamera maliyetlerini düşünün, lens maliyetlerini ışıksız çekilebilir hale getirin vesaire ama yine de bir yığın insanın toplanıp birlikte bir e, para harcadıkları bir ortam. E bunu pek yapmamak lazım diye düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Değişiyor, o da değişiyor yani. Daha rahat oluyor. Artık e, stop bile etmiyoruz bazen kamerayı. Yani unutuyoruz. Akıp gidebiliyor.
Ki negatifte o ne kadar önemliydi.
Negatifte böyle bir şey düşünemezdim bile. Yani maliyetleri bugün Kavramak çok güç. İşte az önce konuştuk. E, filmi bıraktığımız zaman, yani dijitale geçmeye başladığımız zamanki hatırladığım ham film maliyeti, bir kutu film maliyeti iki yüz elli Amerikan dolarıydı. iki yüz elli Amerikan dolarıyla dört dakika yaklaşık, o da dört dakika bir film çekebiliyordum. Şimdi bugün bu maliyette biz ne yapardık bilmiyorum yani. Pek yapamazdık.
Bir yandan geçtiğimiz günlerde bir yönetmen arkadaşımla konuşurken şöyle bir diyalog geçti aramızda. Ee, son çektiği klip çalışmasında hatırlamıyorum yirmi saat ya da on saatlik kayıt almışsa o da negatiften gelen biri. Öncesinde daha kısa, yani dörde birdi bu oran, çekilen oran. O dörtte bir üzerinden edit yapıyordum. Şimdi artık yirmi otuza bir çıktı. O kadar çok fazla şey çekiyorum ki çektiğim içeriğin pek çoğunu da izlemeden edit yapmaya başladım. Diyor ki bizim, yani benim geldiğim dönemde evet dört kutuyla bir klip ya da altı kutuyla bir reklam çekilir, çekilirdi ki bu da yaklaşık yirmi dakikalık otuz dakikalık ham görüntüydü.
Evet, evet.
Şu an iki yüz saat, yüz saat, elli saat çekenler var sadece söz konusu.
Vallahi en zoru da bence oyuncular için. Yani sürekli kayıtta olan bir kamerayla yaşamak çok şey zor.
Hı.
Şöyle zor çünkü bu, bu da biraz şey gibi ya. Perdesi hiç kapanmayan bir tiyatro sahnesinde düşün kendini. Yani hiç boş yok, hiçbir yükselme anın yok. Yani bir seyirciye çıktığı zaman bir heyecan olması lazım, bir adrenalin yükselmesi lazım falan. O kalmıyor tabii yani. O yani sen yap biz çekiyoruz. Hadi hadi provayı da çekelim falan. Yani bunları pek maalesef doğru bulmuyorum ama yapıyoruz. Yapıyoruz. Onu da yapıyoruz. Ee, şeye gelince de tabii bu demokratikleşme e, ve tabii talep de var bunda. E, işte bir yığın e, streaming e, platformları, e, bunlar sürekli yeni içerik istiyor.
Platform.
Yalnızca o değil, internetin yani bedava bölümü de sürekli şey istiyor, içerik istiyor. E, bu içeriğe yetişmek gerekiyor. E, geçenlerde okuduğum bir makalede yaklaşık otuz yıl önce bir yılda üretilen, bir yıl boyunca üretilen müzik prodüksiyonuyla bugünü karşılaştırmışlar. Bugün bir günde o kadar müzik üretiliyormuş. Şimdi aslında biz de biraz öyleyiz. Görsel olarak da biz aynı şeyi yapıyoruz. Ama o makalede şunu da söylüyordu ve açıyoruz ve dinleyecek bir şey bulamıyoruz. Şimdi dehşet verici bir üretim var ama e, bu biraz da enflasyon oluşturuyor. Çünkü şey kalmıyor. Kaliteli ve bizi gerçekten etkileyecek malzeme çok azaldı ve onu aramaya çabalıyoruz. Belki de yarın öbür gün streaming platformlarında belki şeyleri, moderatörleri olacak filan, bilmiyorum, belki de yani. Hani nasıl bir dergi alıyordunuz eskiden, içinde e, belli konular, belli ilgi alanlarına göre konular vardı. Belki de bizim de ileride bir streaming dergimiz olabilir.
Hı,
Yani ben X dergisinin e, seçtiklerini izleyeceğim. Çünkü oturuyorsunuz bazen başınıza gelmiştir platformda.
O kadar evet, seçemiyorsunuz hangi filmi izleyeceğini.
Sonunda yarım saat kırk dakika seçemeden dolaştıktan sonra belki de izlemekten vazgeçiyorsunuz.
Ki bunu yapıyorum yani.
Çok insan yapıyor.
Yüzlerce film geçiyorum. Aa diyorum tamam yoruldum. Hemen
Çok insan yapıyor. Yani o hani birilerinin e, kuratörlük yapması gerekiyor yani.
nicelik nitelik ilişkisini yeniden bir masaya yatırmak gerekiyor.
Galiba. Galiba çok fazla yani. Bir insanın kaldıramayacağı <laughs> kadar çok e, bombardıman var.
Diğer bir merak ettiğim konu otuz beş milimetre döneminde endüstride çok fazla yönetmen, çok fazla görüntü yönetmeni, çok fazla editör yoktu. Çünkü otuz beş milimetre çekim yapabilme koşullarını bilmek, tanıyan insanları bulmak zordu. Çünkü bir uzmanlık gerektiriyordu. Negatifi doğru pozlamak diye bir konu vardı. Herkes negatif kamerayı kullanamıyordu. Hatta üç sene, iki sene boyunca negatif kameralarla asistanlık yapmış, yapmış olan biri bile negatif kamerayla çekim yaptığı zaman doğru renk ısısını ya da doğru e, pozlamayı elde edemiyordu. Bu yüzden bir asistanlık süreci ya da usta çırak ilişkisi daha yoğundu. E, daha bir filtrasyon vardı. Belli insanlar görüntü yönetmenliği ya da kameramanlığa geçiyordu. Fakat şimdi bu süreç dijitalleşmenin getirdiği bir e, hareketle artık çok daha kolay ve çok daha hızlı.
Çok hızlı.
Yani hiç asistanlığa geçmeden direkt görüntü yönetmeni ya da editör olabilen insanlar da var.
Çok hızlı.
Bir haftalık, bir aylık, iki aylık, üç aylık çalışmayla ya da kısa kurslarla. Bunun üretkenliği etkisini, yaratıcılığa etkisini evet olumlu olumsuz görebiliyoruz. Kimileri bunu çok iyi, e, o dalgayı çok iyi yakalıyorlar ve ciddi, cidden yaratıcı işler çıkarabiliyor. Ama çoğunluk üzerine baktığımız zaman işler pek de öyle görünmüyor. Sizce burada yapılması gereken tam tersi ne olmalı?
Yani nehrin akışı bu. <laughs> E, bu akıntıya karşı yüzmek çok zor, imkansız hatta. E, bu kadar yüksek bir talebe bu kadar da arz gerekiyor. Bunun içinde e, genç arkadaşlara aslında bir yığın önlerine çok fazla yer açılıyor. Bunu eleştirebilecek bir durumda değilim. Kendi hesabıma ben de çok fazla asistanlık yapmadan e, görüntü yönetmenliğine geçtim. Yani çok kameramanlık yaptım ama e, bir ustam, gerçek anlamda bir ustam olmadı. Yani e, sektörde, profesyonel alanda. <clears throat> Bazen bazı insanlar el yordamıyla buluyorlar bu yolu. Bazıları da gerçekten bir ustayla devam ediyorlar. E, ustamın olmaması hep beni e, çok yordu. İleriki yaşlarda da yordu. Çünkü o ilişkiler, o e, Yalnızca işi yapmak değil, o bizim işimizin ciddi bölümü, yani bence hani çok benzetmede hata olmaz diyelim. Ee, bizim kamera, lens, ışık filan işimizin onda biri filan. Gerisi genel kültür, e, diplomasi, hatta dediğin gibi finans, yani bütün bunları hesaplayarak bir, bir ortam oluşturmak, o ortamda doğru insanları bulmak, doğru insanlarla çalışmak, doğru insanları seçebilmek filan, bunlar e, yaptığımız işler. E, tabii çok hızlı girdiğiniz zaman sektöre buralarda daha çok çabalamanız lazım. Kendinizi daha çok göstermeniz ve daha çok enerji harcamanız lazım. Bunu yapabilen arkadaşlar var, görüyorum, izliyorum. Yani e, tabii ki hepsinin setinde bulunamıyorum. Yani sette nasıl çalışıyorlar, ne yapıyorlar onları izlemek zor. Ama yaptıkları işleri görünce abi, tamam büyük ölçüde yapıyorlar diyorum. Tekrar başa döneceğim. E, mesele bunu onların bu bilgiyi, bu ilişkileri, bütün bu paketi çok hızlı e, hazmetmek durumundalar. E, ona dikkat etsinler yani.
Evet.
Çünkü her şey çok hızlı değişiyor. E, ve de,
Dolayısıyla o oranda da o hızla da kendilerini güncellemeleri gerekiyor.
tabii tabii tabii. Çok değişme hazır yani ben bunu bildim, bunu artık yapıyorum ve başka bir şeye ihtiyacım yok dediğiniz an ölüyorsunuz zaten. Yani hani gidiyor. Sizin artık meslek hayatınız e, sona ermeye geçmiş durumda.
Söyleşimizi bitirmeden önce diğer bir merak ettiğim konu, sizin ilerleyen zamanda sinemanın ve endüstrinin, klip endüstrisinin, reklam endüstrisinin tamamen e, online olarak e, aynı hızda ve aynı şekilde mi değişeceği yönünde bir öngörünüz ya da düşünceniz var? Yoksa bu da bambaşka bir şeye dönüşecek mi şu anki dönüşüm gibi? Yani o platformlar yerine farklı bir... E,
Vallahi e, çok kestiremiyorum. Yani bu streaming'i e, ben daha internetin başında fotoğraf bile yükleyemediğimiz zamanları düşündüğüm zaman bütün bu dağıtım ağının internetten olacağını falan doğrusunu istersen hayal edemiyordum yani. Hatta o zamanlar şeyler söylenirdi. Hatırladığım ve çok konuşulan işte bir yerde yayın yapılacakmış, uydudan bütün sinemalara dağıtılacakmış, işte film dağıtımı olmayacakmış, işte sinemalarda biz tek merkezden yollarını seyredecekmişiz gibi şeyler hatırlıyorum. Bunlar tahminlerdi, tutmadı tabii yani öyle bir şey olmadı. Çünkü internet hiçbirimizin tahmin edemediği kadar hızlı ve çabuk gelişti. Her yere girdi ve bugün artık internet varken de böyle uydularla falan kimse bir şey uğraşmıyor. Yani kablolar yetiyor. O kadarını hayal edemiyorum ama şu var ki e, gitgide şu yeni bir kuşak geliyor. Yeni bir kuşak geliyoru Okumayan ve yazmayan ama daha okuma yazmayı öğrenmeden kamera kullanabilen. Şimdi bunlardan başka bir şey gelecek tabii ki. Yani bir şeyler değişecek. Tek şeyi e, bu o kadar çok üretim olacak ki artık böyle adacıklarda mı olacağız? Ya da kendimize böyle, yani İstanbul çok büyük biliyorsun ama aslına bakılırsa çoğumuz bir mahallede yaşıyoruz. Yani çok fazla da bir yere gittiğimiz yok. Çok büyük olması herkesin her şeye ulaşması anlamına gelmiyor. Belki de bizim mahalleciklerimiz olacak işte e, bu anlamda sinema mahalleleri. Oralarda yaşayacağız belki de. Kestirmek güç. Yani e, keşke bilsem <laughs> ona göre davranırdım ama e, bu kadar fazla üretimin ve bu kadar fazla bombardımanın biraz ters tepeceğinden e, umuyorum ya da korkuyorum mu diyeyim. Korkmuyorum. Neden korkayım? Terse dönebilir.
Evet.
Yine herkes kendi mahallesine geri dönebilir yani.
Peki bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir sonraki Bu Film Nasıl Çekildi podcast serimizde tekrar buluşmak üzere. Herkese şimdiden iyi seyirler.